Yeni bir videodan herkese merhaba. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte TCL NXTPAPER 10s'e yakından bakıyoruz. Bu kanalda sürekli olarak tablet incelemeleri, telefon incelemeleri ve teknolojiye dair ne varsa incelemeye çalışıyoruz ama bazı teknolojiler var ki ve bazı markalar var ki bence incelenmeyi hak ediyor dostlar. Neden? Çünkü kullanıcıyı düşünen markalar bulunmakta. TCL'de onlardan bir tanesi. Bu tableti aldığınız zaman ekstra bir masrafa girmiyorsunuz aslında. Tabii ekstra alabileceğiniz bazı aksesuarlar olacak ama mesela kutunun içeriğinden bir kalem çıkıyor. Kalemin çıkması bu arada beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü bu kalemle notları alacağız, işte derslerimize gireceğiz, çizim yapacağız, farklı farklı grafik tasarım işlemleri uygulayacağız belki de. O nedenle kullanıcıya önem veren bu detaylar bizler için oldukça önemli ve sizlere anlatıyoruz. Fiyat kısmına gelecek olursak TCL NXTPAPER 10s 4299 liralık bir fiyat etiketine sahip. Kutu içeriğine baktığımız zaman ilk olarak tabletimizin kendisi bizleri karşılıyor arkadaşlar. Altında bulunan kutularda ise bir adet 18 wattlık hızlı şarj adaptörü, hızlı başlangıç kılavuzu ve garanti belgesinin yanı sıra T-Pen adı verilen az önce de gösterdiğim bir kalem de çıkıyor. Şimdi geçelim tasarım kısmına. Tasarımda benim böyle ilk dikkatimi çeken olay ekran kasa oranı oldu. Çünkü bir tabletin bence ekran kasa oranı gerçekten çok iyi olmalı. Çerçevelerin tıraşlanmış olması ve kullanıcının ekrana baktığı zaman bir ekstra çerçeve görmemesi gerekiyor. Zaten detaylar kısmında bu anlattığım kısımların hepsini size görsel olarak göstereceğim ve siz de yorumlarınızı aşağıya yazarsanız fikir sahibi olur diğer arkadaşlarımız. Şimdi tasarımdan devam edelim. Arka tarafa baktığımızda plastik bir kapak bizleri karşılıyor. Bir adet ana kameramız ve bir adet flaşımız da sol üst tarafta konumlandırılmış durumda. Çok sırıtmıyor arkadaşlar. Bir adet de TCL yazımızı görebiliyoruz. Ayrıca bu tableti satın almak isterseniz iki farklı renk seçeneği bulunmakta. Bir de gri olan modeli var. Zaten sizler için açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan hem güncel fiyatı takip edebilirsiniz hem de ek olarak alabileceğiniz aksesuarlara da yakından bakabilirsiniz. Ayrıca micro SD kart desteği de bulunmakta. Ek olarak cihazı dik tuttuğunuz zaman güç butonu sağ üst tarafta kalıyor. Güç butonunun üzerinde bir parmak izi okuyucusu da bulunmamakta. Sadece güvenlik olarak yüz tanıma ile giriş yapabiliyorsunuz. Bu cihazı açabiliyorsunuz ve desen, pin gibi kodları da kullanabiliyorsunuz. Cihazımızda 2 adet mikrofon ve 2 adet stereo hoparlör de bulunmakta arkadaşlar. Diğer tabletlere nazaran bence hafif bir tablet, tam 490 gramlık bir ağırlığı bulunmakta ve 8.3 milimlikte bir kalınlığı bulunmakta. Belki bu tablet size ağır veya kalın gelebilir. Bunu çok normal karşılıyorum. Çünkü içerisinde 8000 mAh'lik devasa bir batarya bulunmakta. Siz bu 8000 mAh'le 2-3 gün boyunca çok rahat bir şekilde bu tableti kullanabileceksiniz ki 8000 mAh gerçekten ideal bir değer arkadaşlar.
Tasarımda tip C girişimizi üst tarafta görüyoruz. Yani çift stereo hoparlörleri alt ve üstte görebiliyorsunuz ve üst tarafta tip C girişi bulunmakta. Bunu biraz garipsedim açıkçası çünkü cihazı dik tuttuğunuz zaman şarj girişinin altta olması gerekiyor haliyle ama fazla bir sorun teşkil edeceğini sanmıyorum. Çünkü biz tabletleri genellikle şu şekilde yatay kullanıyoruz ve ön kameranın da siz bu tableti yatay tuttuğunuz zaman tam ortada size bakar vaziyette olması da gerçekten çok iyi. Madem ekranı açtık, sizlere şöyle bir ekranı göstermek istiyorum. Bu ekran göz sağlığına ve okuma konforuna oldukça önem veriyor diyebiliriz. Çünkü içerisinde 10 katmanlı bir ekran teknolojisi bulunmakta. Mavi ışığı %50 azaltması ve iyi bir yazı deneyimi tabletlerde oldukça önemli. Ben ekrandaki bu teknolojiyi beğendim. Özellikle ekranın kağıda yazar gibi bir hissiyat sunması ayrı bir güzel. Şimdi bu ekran tam 10.1 inç büyüklüğünde arkadaşlar ve IPS bir panele sahip. AMOLED bir panel olsaydı daha iyi olabilirdi. Çünkü siyahları tam siyah, kontrast değerleri daha iyi. Mesela görmek istediğiniz renkleri tamamıyla görebiliyorsunuz. Şimdi AMOLED bir ekranın faydası ne oluyor? Her pikseller tek tek aydınlatıldığı için siz görmek istediğiniz renkleri çok canlı bir şekilde görebiliyorsunuz ama IPS panellerde öyle değil. Ama şu da bir gerçek ki bir teknolojik cihazda AMOLED bir panel kullanılmışsa fiyatı 1000 lira, 1500 lira daha fazla oluyor. Ekran çözünürlüğümüze baktığım zaman burada 1920'ye 1200 piksellik çözünürlüğü görebiliyoruz arkadaşlar. Ekranı açtınız, bildirim çubuğunu aşağıya doğru çektiğiniz zaman burada dikkatimi çeken ilk özellik okuma modu oldu. TCL diyor ki ben bu tableti tasarladım ve şöyle bir durum var. Bu tableti alan kullanıcılar okuma esnasında gerçekten çok iyi bir deneyim yaşayacaklar. Veya internette gezerken, Instagram'da arkadaşlarınızın fotoğraflarına bakarken veya bir video izlerken kağıt gibi bir ekran deneyimi kullanıcılara sunuluyor dendi. Biz de zaten detaylarla bu deneyim gerçek mi yoksa hani buna yakın bir deneyim mi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Tabii ki de burada bütün yorumlar sizin arkadaşlar. Ayrıca bu kalemi niye elimde tutuyorum bilmiyorum. <laughs> Evet, devam ettiğimiz zaman buradaki okuma modunu gerçekten beğendim. Ayrıca göz sağlığınıza önem veren TÜV Rheinland sertifikasını da bu tablet kendisinde barındırıyor. Mavi ışık filtresi sayesinde uzun saatler boyunca ekrana baktığınız zaman göz sağlığı konforu burada devreye giriyor. Otomatik olarak zaten kendisinin içerisinde bir mavi ışık filtresi de bulunmakta. Şimdi geçelim işlemci, batarya ve depolama kısmına. Zaten bataryayı ve şarj adaptörünü biliyorsunuz arkadaşlar. 8000 mAh bataryamız bulunmakta. 18 wattlık bir hızlı şarj adaptörümüz bulunmakta. Buradaki işlemci MediaTek'ten geliyor. 8 çekirdekli MediaTek MT8768E olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bu işlemci pek duymadığımız bir işlemci aslında. Az sonra testlerimizi zaten yapacağız. Kendi tabletlerinizi kıyaslayabileceksiniz. Oyun performans testlerimize de bakacağız. Hiç merak etmeyin. Geçelim depolama kısmına. 4 GB'lık RAM'imiz bulunmakta ve 64 GB'lık da bir depolamamız bulunmakta. Diyebilirsiniz ki 64 GB bana yetmez.
MicroSD kart sayesinde 256 GB'a kadar bu tabletin depolama alanını da arttırabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle birlikte ne yapalım? Oyunlarımızı bir oynayalım. Hangi oyunları oynadığımızı alt kısmına zaten yazacağız ve Antutu testlerimizi de yapalım. Bakalım bu tablet ne gibi skorlara ulaşabiliyor? Bunların hepsini izleyelim. Daha sonrasında buradayız. Oyunları ve testleri gördünüz arkadaşlar. Ayrıca bu cihazın içerisinde Wi-Fi 5 GHz desteğini de görebiliyorsunuz. Yani çok az bir gecikmeyle oyunlarınızı oynayabileceksiniz. Şimdi geçelim kamera kısmına. Arkada ve önde bir adet kameramız olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Arka taraftaki kamera 8 megapiksel değerinde ana kamerayla bizleri karşılıyor. Ön taraftaki kamera ise 5 megapiksel değerinde selfie kamerası olarak bizleri karşılıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ben videolar da çekmek istiyorum. Çekebilirsiniz. Sadece Full HD 30 FPS kare hızında videolar çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu hem ön hem de arka kamera için geçerli. Neler düşünüyorsunuz? Şu olsaydı daha iyi olurdu gibi yorumlarınızı lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, vaktiniz varsa da iki tane daha video gelecek. Onları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın.